Üçüncü bir sorumuz da Avrupa Birliği neden kurulmuştur?
Hmm. Evet. Avrupa Birliği Hristiyan bir kurulumdur. Papa'nın emri altında kurulan on iki devlettir. Zaten onların dini olarak bir şeyleri de var. Ee, bağladıkları sayıları ve de inançları bağladıkları kitabi yönleri de var zaten bunun. Ama neye dayanarak, neyi baz alarak kurmuşlardır? Avrupa Birliği Osmanlı'daki hilafetin karşıtıdır. Osmanlı'da halife vardı, halifeye bağlı devletler vardı.
Evet.
Halifeliği kaldırdılar neticede ve de onun karşısında Hristiyanlığa ait bir kuruluş kuralım. Adı da işte Avrupa Birliği diyelim. Asıl başımız Papa olsun. Onun dualarını alalım. Mümkün mertebede onun isteklerine de dikkat edelim. Böylece kendimizden olmayanları da bizden uzak tutalım. Asıl mesele odur. Türkiye'yi senelerdir uğraştırıyorlar. Almayacaklar da zaten. Orası belli. Anca alsa alsa nasıl alır? Ee, artık nefes alacak durumları kalmaz da tek çareleri Türkiye olur. Anca öyle alırlar. Yalnız ben burada şunu sormak istiyorum ki Kemalist olan insanlar, atalarına tapan, hayran olan insanlara sormak istiyorum. Hilafeti kaldırmanın, yani bu Kemalist insanlar harf devrimini anlamıyorlar. Modernlik diyorlar, bir şeyler diyorlar. Daha önce bunlar işlendi zaten. Dini taraftan bakaraktan sormuyorum bunu. Dini zaten salmışlar gitmiş. Yönetim açısından, devlet nizamı açısından, güç açısından hilafeti kaldırmanın bize sağladığı fayda nedir? Bunu bir açıklasınlar. Sekiz devlet, hilafete bağlı sekiz devlet var. Kim? Pakistan. Kim? Hindistan. Hindistan ki şu an en büyük nüfusa sahip olan ikinci devlet. Hindistan, Singapur, şu an en zengin devlet belki de. Başka Malezya, Endonezya, Türkistan Hanlıkları, Nijerya ve Kamerun. Bunlar hilafete bağlı devletler. Halife emir verdiği zaman gücü yettiğince o emirde ilerleyen devletler. Bu dini yönünü kenarıya bırakıyorum. Dini atıyorsunuz, din devlet işleri ayrı diyerekten, laiklik sistem falan vesaire, oralara girmiyoruz. Dini şeyi tamamen kenarda bırakıyorum. Böyle bir gücü senin kaldırmanın devlete sağladığı fayda nedir?
Hilafeti. Yani İngiliz'in verdiği emri yeri mecburen titreye titreye, ödü patlaya patlaya verdiği emri yerine getirmekten başka bize ne açıklama yapacaksınız? Bunun için soruyorum Kemalistlere. Sekiz tane devlet senin emrinde. Sen halifesin. Tamam, halifeliği saymıyorsunuz. Siz dini bir terimdir vesaire. Başkansın yani sen. Sekiz devlet senin elinin altında. Bu bir güç ya. Bu bir güç yani. Avrupa bu güçten titriyordu. Ne kadar Osmanlı zayıf düşse bile hilafet Osmanlı'nın elinde diyerekten titriyordu. İngiltere'de, diğer vesaire ülkelerde. Ondan sonra sizin işte komutanlarınız, şunlarınız, bunlarınız devleti ele geçirdikten sonra Osmanlı'yı da yıktınız, Cumhuriyeti de kurdunuz, her ne yaptıysanız yaptınız. Onları tamamen bir kenaraya koyuyorum. Onlar farklı grubunda yargılanır. E, gereği doğrusu ortaya çıkar ama bu hilafeti kaldırmanın devlete sağladığı fayda nedir? Hiç. Resmen sekiz devlet elinin altında, sen bu elinin altındaki böyle bir kuvveti atıyorsun, kaldırıyorsun. Bu yani Osmanlı'yı yıkanların İngiliz'in esareti altında olduğunun açık delilidir. Başka bir açıklayabilecek hiçbir şey yok. Şu an düşünsenize, sekiz devlet bize gelseler, şu an o günkü bu sekiz devlet, Hindistan gelecek, Malezya gelecek, Pakistan diyecek ki biz Türkiye'nin bundan sonra emrindeyiz. Türkiye ne derse Türkiye'nin başındaki başkan Cumhuriyeti Recep Tayyip Erdoğan bizim halifemizdir diyecek. Biz onun dediğini yaparız. Ne olur? Ne olur? Avrupa iki adım daha geri gider o vakit. Türkiye hakkında konuşurken bugün titremeye başladılar. On defa düşünüp de konuşacaklar ondan sonra. Neden? Çünkü sade Türkiye yok ki. Türkiye'ye saldırmayı düşünen insan sekiz devleti de düşünecek. Elinde bir kuvvet. Avrupa Birliği'nden de daha kuvvetli bir kuvvet. Sen bunu kaldırıyorsun. Neye kaldırıyorsun? Hiçbir açıklaması yok. Açıklayamaz yani. Tamamen İngiliz emretti, kaldırdım. Bu kadar. Bunun başka bir açıklaması yok. O zaman biz Kurtuluş Savaşı'nda kurtulmuş muyuz? İngiliz'in emriyle bir idare elimize verilmiş. Bu mu kurtuluş? Biz daha yeni kurtuluyoruz.
Osmanlı'yı yıkan gücün Avrupa'daki İngiliz kimi zaman, kimi zaman Amerika, kimi zaman Fransa, kimi zaman diğerleri Osmanlı'yı yıkan gücün elinden biz daha yeni kurtuluyoruz. Elhamdülillah. İnşallah eski gücümüze de kavuşur. Tekrar İslam devletlerinin başında dünyaya adalet dersi veririz. Sulhu götürürüz inşallah.
İnşallah.
Evet.
Allah razı olsun hocam.
Amin.